Herkese merhaba, ben Betül. Kanalıma ve masama hoş geldiniz. Ee, bugün hep birlikte bir kargo açacağız. Ee, bir kalem mürekkepleyeceğiz. Ve geçtiğimiz haftanın ajandasını dolduracağız arkadaşlar. Geçen hafta kurulumunu yaptığımız e, ajandamızı maalesef dolduramadık. Bazı aksilikler yaşandı. Ee, geriye dönüp onu dolduracağız. Rahatsızlandığım için bu hafta hiçbir şey yapamadım arkadaşlar. O yüzden dönüp burayı dolduracağız bir şekilde artık. Günlük ajandamı da doldururuz belki, emin değilim. Ee, önce bir kargoyu açalım bence. Ondan sonra hem e, bir iki, iki tane defter aldım ama aynı defter yani. Ona bir bakarız. Ee, sonra kalemimi mürekkepleriz. Ben yıkadım e, az önce onu. Şimdi de mürekkepleyeceğim. Şöyle şuradan başlayalım. Galen'den e, Midori defter sipariş etmiştim. Onlar geldi. Bir de böyle bir e, silikon gres aldım. Onu da göstereceğim şimdi. Hemen şöyle paketi açalım. Şu bez çantada her zaman yanında gönderdikleri küçük hediyeler var. Şöyle bir Türk kahvesi var. Şöyle koyalım. İçinden çıkanlara şöyle bir indirim kodu var. Ee, burada da bir nazar boncuğu charm var. Alalım. Ay gitti. Şöyle bir kartpostal var. Şöyle bir mektup yazımız var. Evet, çantanın içeriği, yanındaki hediyeler bu şekilde. Bir de şey, kolonyalı mendil vardı. Evet. Şurada da bir kolonyalı mendil var. Bunları alalım kenara. Önce şunu açalım. Küçükten başlayalım. Silikon Gres arkadaşlar. Bu kalemleri eyedropper yapmak için kullanılıyor. Başka kullanım alanı var mıydı ben bilmiyorum tam olarak. Katı bir silikon gres. Ee, eyedropper'da bu kalemlerimizde kartuş veya işte pistonsuz olunca zaten kartuşla kullanıyoruz veya konvertörle. Bunun tamamını böyle e, ne diyeyim kartuş olarak kullanmak için kullanılan bir sistem ama bu arkasının sızdırmaz, yani tamamen kapalı sistem olması gerekiyor bunun için. Buna uygun olması gerekiyor. Bu değil mesela, bunun e, üstünde delikler var. Bunun dış, e, arkası açık olduğu için bundan eyedropper olmuyor. Normalde işte arkasında kapalı olduğu kalemlerde şöyle şuraya bu silikon gresi sürerek kapattığımızda su geçirmez veya işte, işte mürekkebi geçirmez oluyor. Ve bu şekilde bütün hazneyi siz mürekkep haznesi olarak kullanabiliyorsunuz ve daha uzun yazım sağlıyor. Kaweco'lar genelde uyumlu oluyor. Hatta şurada bir tane Perkeon var. Bu kapalı sistem herhalde, evet. Öyle biliyorum. Şuraya sürdüğünüz zaman vidasına şöyle. Bunu tekrar böyle kapattım. Ay uçtu kalem. Nazar arkadaşlar. <laughs> Anlık nazara geldim. Kendi nazarım. Hemen bir kalemi alayım. İnşallah ucu zarar görmemiştir.
Yamuldu mu? Bakalım. Yerler mürekkep, mürekkep oldu mu? Şurada bir mürekkep var. Üstüme sıçradı mı acaba? Ben hemen bunları halledip geliyorum. Evet, döndüm arkadaşlar. Ortalığı temizledik. Kalemin ucunda da sıkıntı görünmüyor. Şu anlık. <laughs> Yani inşallah bir şey olmamıştır. Şöyle hemen deftere bir çiziktireyim. Bunu da, da tam anlayamadım ama bu kağıtta. Neyse sonra ben buna bakarım. İnşallah sorun olmamıştır. Çünkü Perkev'larda çok uçta sıkıntı olabiliyor. Benimkinin ucu çok iyiydi. Çok memnundum ucundan. İnşallah başına bir şey gelmemiştir. Öyle işte, bu dediğim gibi silikon gres bunun için kullanılıyor. Kargo dememek için bunu aldım arkadaşlar. <laughs> Yani zaten almayı düşünüyordum. Ee, şeyim de tam böyle e, sınıra yakın bir yerde kalmıştı. on lira falan eksikti herhalde kargoyu geçmesi için. Ben de kargo diyeceğime bunu alırım dedim ve aldım. Kargo dememek için alınan şeyler. Şöyle açalım. Şu şuradan faturayı çekelim arkadaşlar. Adres bilgilerimiz görünmesin. Ay, ben bunu bekletmezdim normalde. Şimdi çoktan açmıştım. Geleli kaç gün oldu ya? üç mü dört gün oldu herhalde de. Hastaydım işte. O yüzden kargomu da açamadım arkadaşlar. Şunu yere fırlatalım. Çak. Aynısı zaten birbirinin iki tane A beş böyle üçlü e, çizgili defterini aldım. Çizgili almıştım ama heh, lined yazıyor, evet. Bakalım bu da lined. Birini koyalım, birini açalım. Şöyle. Şık şık A S M'de. Şöyle indeks stickerları var içinde. Hop. Hmm. Ay, dokusu çok güzel. Arkadaşlar, evet. Ben biraz daha dar çizgi seviyorum aslında bir, ama bu da iyi. Güzel. Kağıdı çok güzel arkadaşlar. Zaten M D kağıdını ben seviyorum. Hemen şuraya pen test. Hem de kalemimizi <laughs> denemiş oluruz. Yani zaten akıtmayacağını biliyorum da. Şöyle bir yine de adettendir. Black. Neydi bu, medium uç. Biraz fazla sürtünme hissi var ama yazısında sıkıntı yok galiba, evet. Bunun içinde hangi mürekkep vardı? Aa, unuttum ya. Space Like'ydı galiba. Colorverse.
Harika. Böyle olması lazım. Hemen. Gerçi çok az bir revna var bunun normalde de. Çok belirgin değil yani. O boyunca da çok görünmüyor. Bakalım. Performans güzel. Şöyle <laughs> kadrajdan çıktık galiba. Şöyle. Şöyle göstereyim. Kurumuş mu? Hızlı kuruyor bu mürekkep. Seviyorum. Kurumuş. Ne kadar mantıklı bir <laughs> test etme yöntemi. Evet arkadaşlar, böyle bunları e, aa, hatta dur, şurada da bir kılıfım vardı A beş. Bunu ben normal bunun böyle tekli olanları için almıştım. Şeyim daha önceki e, tüm defterlerim videomda, tüm ajandalarım videomda, gö- videomda göstermiştim. E, kareli bir defteri vardı bende. yüz doksan iki sayfa olan, yani üçünün bir olduğu bir defter de var Midori'nin yine. Onu e, okuma günlüğüm yapmıştım. Onun için aldım ama maalesef ona olmadı bu şey, kılıf. Bunu en son Temu siparişinde almıştım herhalde. Şöyle bu boydan girmiyor bu, bu ne olur da. Şöyle biraz zor giriyor. Bunlarla ilgili de şu an bu ilk bir tanesini dua defterimi yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Düşünüyorum değil de yani yapacağım inşallah. Yazarak dua etmeyi de seviyorum. Evet, buna tam olacak. Süsleriz bunu bir de. Güzel olur. Telefonun da şarjı bitecek. O yüzden aslında biraz <laughs> hızlı hızlı da videoyu çekmem lazım. Evet. Hasta olduğumuz için hiçbir şey yapamadık. O yüzden e, haftalık ajanda kurulumu da çekemedim. Dün çekip bugün yayınlayacaktım normalde. Bugün pazar. Şu an pazar günündeyiz. <laughs> Ama bugün çekiyorum. E, böyle bu hafta kurulum yerine böyle bir geriye dönük doldurma videosu olsun dedim. Hem de böyle karışık masalog arkadaşlar. Bugün masama otururken kamerayı da açtım. Ne yapacaksam onları yapıyorum ve bir yandan da çekiyorum. Siz de beğenerek izlersiniz. Birlikte eğleniriz inşallah. Evet, bu buna oldu. Güzel oldu. Bunu güzelce de süsleriz. Daha sonra gösteririm ben bunu süslediğimde size. Şu an herhalde şarjım etmeyeceği için bunu bu an şimdi yapmam. Şöyle kaldıralım. Evet, heh, kalemimi mürekkepleyeceğim. Teçhizatımızı alalım arkadaşlar. Şöyle bir peçete. Bir mürekkep. Bu diamin. Diamin. Evet, bunun okunuşuyla ilgili de bir sürü <laughs> spekülasyon var arkadaşlar. Ee, Onyx Black. Bunu da bunu şeyde göstermiştim. Neydi? Instagram'da göstermiştim aldığımda. Panter Kırtasiye'den almıştım. Önünden geçerken öyle bir uğramışken siyah bir mürekkebe ihtiyacım vardı. Bunu da aldım. Çünkü bende Lamy'nin var ama çok yavaş kuruyor. O yüzden hiç memnun değilim. Ve parlaklığından da yeterince, yeterince memnun değilim. Böyle biraz daha parlak bir siyah olmasını istiyordum. O yüzden bunu aldım. Şöyle şırıngayla çekip kendi kartuşuna. Bu Pilot Kakuno Kakuno. Kakuno. Evet. Pilot Kakuno. Bende extra fine ucu var. Bunun ucundan da memnun değildim. Biraz böyle e, hırt hırt etmiyordu da yani kağıdı yırtarcasına bir şey var, sürtünmesi vardı. Yumuşak bir uç ama garip bir şekilde e, çok da sürtünmesi böyle kağıdı zedeleyen bir ucu vardı. Şansım herhalde böyle çıktı uç ya da extra fine olduğu için genel olarak mı böyleler bilmiyorum. Biraz ben bunu mikro mesh'le yani kum zımpara, zımparada e, zımparaladım biraz. Bir tık daha iyi oldu gibi. Çok da e, uğraşmak yani iyice böyle sürttürmek istemedim. Şey olur diye. Çok aşınırsa ucu bu sefer kullanılmaz hale gelir diye korktum. O yüzden biraz yaptım. Bu da içi kendi içinden gelen kartuşuydu. Konvertörüm yok. Şu an piyasada zaten pilot konvertör, konvertör yok arkadaşlar. Ben bulamadım. Yani Google'a yazdım. Hiçbir sitede bulamadım. O yüzden böyle kendi içinden çıkan kartuşunu kullandım. Bitti. Şimdi ona dolduracağım. Kendi içindeki mürekkebi de beğenmemiştim açıkçası ben. Şöyle kaç mililitre alır ki bu? beş alır mı? Şöyle ben iki gibi yapayım da. Bunu nasıl bitirdim şaşırdım. O kadar kullandım mı diye. Beni bir tık şaşırttı açıkçası. Hoppa. Kalanı içine geri koyalım. Şöyle. Bayağı boşluk bırakmışım. Neyse. Önemli değil. Zaten aynı mürekkeple kullanırım büyük ihtimalle ben bunu. Teker teker doldururuz. Şöyle. Akıtalım aşağıya doğru. Şöyle ucundan biraz daldıralım. Çeksin diye mürekkebi. Gelmedim hala. Gelmemiş. Biraz daha şöyle. Ak hayatım hadi. <laughs> Beni uğraştırma lütfen. Hı, tamam yürüyor. Evet gördük. Şuradan bakın. Şöyle gelmeye başladı. Şu kenarlarını temizleyelim. Mürekkeple uğraşınca bir şekilde mürekkebe batıyorsunuz <laughs> arkadaşlar. Yapacak bir şey yok bu işinde. Handikapı bu. Şöyle koyalım. Kaldıralım. Ajandamızı ortaya çıkaralım. Ben bunu birazdan hallederim. Midem yanıyor arkadaşlar. Çok ilaç içtim. O yüzden midem bayağı bir yanıyor şu anda. Bir yudum su alayım.
Hastalık zorluyor arkadaşlar. Bir kere korkutuyor beni. Yani e, karnım ağrıdığı zaman zaten otomatik olarak <laughs> korku yükleniyor. Böbreğime bir şey mi oldu diye. Hemen endişelenmeye başlıyorum. Özellikle böbreğimin olduğu yerde, nakilli böbreğin olduğu yerde bir ağrı olunca ekstra ekstra bir korku oluyor. Ay ne oldu acaba? Acil hastaneye gitmem lazım mı? Hani bir şey mi oluyor falan diye. Ve orası hassas olduğu için arkadaşlar karnınızla ilgili en ufak bir şeyde o nakilli böbreğin orası mutlaka ağrıyor. Ben daha hiç es geçtiğini <laughs> görmedim benim. Yani karın ağrımda falan. Karnımı ağrıtan herhangi bir şey özellikle o bölgeyi daha çok ağrıtıyor. Psikolojik mi yoksa orası hassas olduğu için mi ağrıyor? Çok emin olamıyorum. Allah'a şükür ama iyiyiz yani. Ağrım geçtiği için biraz e, korkularım da biraz daha yatıştı. Hala böbreğimde biraz ağrı var ama o kalıntı bir ağrı olduğunu düşünüyorum hastalıktan. Evet, haftamızı şu şekilde planlamıştık arkadaşlar ve şurada hastalandığım için şu gün <laughs> burası böyle bomboş kaldı. Kitap okumadık, zikirlerimizi çektik arkadaşlar. Allah'a şükür. Berat Kandili'ni de idrak ettik. İnşallah hepimiz beratımızı hayırla <laughs> almışızdır diyorum. Yani biraz ironik oldu şeyden sonra. Daha çok inanarak dualar ettim arkadaşlar Berat Kandili'nde. Dedim ki of iyileştim yani inşallah Rabbim bu yıl beni çok sağlıklı bir yıl bekliyor herhalde falan diye. <laughs> Böyle büyük bir inançla e, ibadetimi yaptım, duam ettim arkadaşlar. İki gün e, çekti mi çekmedi mi? Şunun gecesiydi herhalde değil mi? Üçünün gecesi ya da dördünün. Hatırlamıyorum şimdi. O kadar karıştı ki tarihler bende. Şak diye gittim arkadaşlar, <laughs> hastalandım yani. Ay Allah dedi ki yani sen ibadetinde mi <laughs> övünüyorsun dedi herhalde yani. Bilmiyorum. Neyse. Şöyle buraya hasta olduğum için şunu bir ilgili bastı değil mi? Üşüdüm de. Acaba bunu mu koysam? Şu ortalara bir yere bunu koyalım, yapıştıralım. Dolsun burası yani. Şuraya haftalık değerlendirmemizi yapalım. Şurada bakalım. Yürüyüşe başladım arkadaşlar. Hangi gün başladım? İkisinde mi başladım? Üçünde mi? Bunun da tarihini söyleyeyim. Üçünde başladım herhalde. Yürüyüşe başladık. Şunu dolduralım. Zaten o, evet üçünde yürüdüm o gün. Sonrası yok. Şöyle. İki kitap tabii ki bitiremedik. Yani bir tane okudum ama bu iki günde hastalanmadan önce bir tane bitirdim. O da zaten yarım olan kitabımdı arkadaşlar. Haftalardır <laughs> şuraya yazılıp yazılıp bitmeyen kitap olan biteni kaçırma keyfi. Bitti sonunda. Ondan önceki şeyde pazar günü, pazartesi bitirdim herhalde ben onu. O yüzden bu haftaya şey yaptım. Aa, doldurdum ben bunu yanlışlıkla. Üstünü çizelim arkadaşlar. Yanlışlıkla buna doldurdum. Bir kitap bitirdim. Yarım yapacaktım. Full doldurdum. Danışmanlık bu hafta değildi zaten. O yüzden es geç çalışmadım da. Şöyle bunu ertelendi yazalım. Sembol dersi izlemedik. Orarı Master'ı izlemedik. Ondan sonra burada yapacak başka bir şey var mı benim yaptığım ya? Kaldı burası böyle. Kur'an e, pazartesi salı okudum herhalde arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Ama çarşambadan itibaren okumadım. Bu zikirlerimizi her gün kitap okumadım. Pazartesi salı okudum galiba. Pazartesi salı. Şöyle zikirlerimizi aksatmadık. Çok şükür bunu her gün çektik.
Bunu biliyorum. O yüzden bunu full işaretleyelim. Duolingo'muzu da yaptık. Hastayken bile yaptım. iki dakika da olsa yaptığım için. Evet, işaretliyorum arkadaşlar. Böyledir bu işler, böyledir. Motivasyon biraz da. Burada boşluk görmektense iki dakika, iki dakikadır örgü örmedim. Ama bu hafta Delailül Hayrat okudum arkadaşlar. Onu yazalım. Motivasyondur be. <laughs> Delailül He, Hayrat. Bunu her gün okuduk. Allah'tan tam hastalığımın alevli gününde erken okumuştum. En yoğun olduğu gün erken okumuştum. Tam hastalanmadan önce okuduğum için aksatmadık, okuduk. Ay ay, üç ayları idrak etmeye çalışıyoruz. Ramazan'a doğru gidiyoruz. İnşallah Ramazanımız çok güzel geçer. Şu yıkık. Boyum çünkü şöyleydim biraz da bu ay. Ay bu hafta. Estağfurullah. Bu ay böyle geçmesin. Dediklerimize dikkat edelim. Şöyle. Şu şak diye ortaya şuraya büyük bir tane yapıştıracağım. Şunu mu yapıştırsam şunu mu? Bir tane daha galiba yıkık tarzı bir şey vardı. Çalışmak için arkadaşlar bunu <laughs> yapıştırdık. Bu hafta çok işim vardı. Ne oldu? Ne oldu yani? Hiç yani. Hiç çalışamadık bir de üstüne. Sıfır. Elde var sıfırla bitirdik. Ben bunu başka bir yere herhalde üşümek. Kışın bir yere gider miyim ki acaba ya? Neyse. Bunu burada değerlendireceğim arkadaşlar. Çünkü, çünkü şu şekilde dedim. Kendimi sürekli sarıp sarmaladım. Ve hastalandığım için doktora gidemedim. <laughs> Ama bu çok komik ya. Hastalandım ve doktora gidemedim arkadaşlar. Çünkü hastalığımla ilgili bir şey değildi ve ben kalkıp hastaneye, doktora gidemedim. Bu zaten şeyime de bunu da aylardır yazıyorum arkadaşlar. Her seferinde bir şey oluyor. Bu yani lanetlendi bu benim endokrin randevum herhalde. Tövbe estağfurullah. Bir türlü gidemiyorum. Hep bir şey çıkıyor. Şuna gittim, tahlillerimi yaptırdım. Zaten endokrin için gittim ona da yani. O tahlilleri doktor istesin yaptırayım diye gittim. Tahlillerimizi yaptırdık bu sefer çok şükür ama yine nasip olmadı, doktora gidemedik. Gösteremedik. Şunu hemen e, işaretleyelim. Şuna iptal diyelim. <coughs> Kusura bakmayın burnumu da çekiyorum ama işte hastalık hali arkadaşlar. Fırça uçlu kalemimizle ne yapsak şöyle. Şöyle şuraya. Bir de bakalım. Böyle şuraya. Kandil yapraklarımı mı yazsam arkadaşlar? Boş kalması da güzel olmuyor. O yüzden böyle yapıyoruz. Acaba şarjım, hafızam falan bir sıkıntı var mı? altı dakikalık <laughs> arkadaşlar hafızam kalmış. Hemen altı dakikada şuraya, evet, haftanın değerlendirmesini yapalım. Maalesef çok Evet, bunu da yazdık, bitirdik arkadaşlar. Böyle. Kargomuzu açtık. Kalemimizi düşürdük. <laughs> Kalemimizi mürekkepledik. Ondan sonra e, biraz hastalığımızdan bahsettik. İçimizi döktük. Ondan sonracığıma ajandamızı doldurduk sayılır arkadaşlar. Ee, kurulum çeker miyim bilmiyorum. Belki yarın vaktim olursa. Ee, şu an kurulum yapmam herhalde. Çünkü saat de geç oldu ve yoruldum. Hastalığı tam atamadığım için terlemeye de başladım. O yüzden büyük ihtimalle kurulum çekemem bugün. Ama isterseniz yarın pazartesi günü belki çekebilirim. Bunu da kaç şimdi görecek de ben bunu zaten yarın yükleyeceğim. <laughs> Yani doğru. Ha, kim izleyecek de kim isteyecek yani. O yüzden büyük ihtimalle bu haftayı kurulumsuz geçireceğiz arkadaşlar. Böyle olacak. Ay. Azam mürekkebi dağıtıyorduk. Böyle. Bu da böyle bir masalogtu arkadaşlar. Masalog diye videolar var mıydı ya? Birinin böyle bir serisi var mıydı acaba? Yoksa bunu ben yapayım. Bunu ben kullanayım. Bakacağım, araştıracağım. Her neyse. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hı, konuşamadım yine. Ben neden üzere diyemiyorum ya? Her seferinde böyle oluyor. Çok özür diliyorum. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın arkadaşlar.